Merhaba, bugün 16 Ocak 2025 sabah saatlerinde Güneş Mars ile karşıt açı yapıyor. Güneş'in Mars'ın karşısındaki geçişi en güçlü arzularınıza ulaşma konusunda atılganlığınızı artırır. Haklarınız veya istekleriniz için savaşmaya zorlandığınız için rekabet anahtar kelimedir. Bu geçiş sabır, taktik ve daha incelikli bir yaklaşım gerektirir. İçgüdüsel olarak tüm silahlarınızı kuşanmak isteyeceksiniz. Ancak bu yaklaşım sadece direnç ve muhalefeti artıracaktır. Egonuzu ve saldırganlık seviyenizi azaltmanız gerekebilir. Ancak yine de kendinizi ortaya koyarken doğrudan olmanız gerekir. Hile veya pasif agresif gibi el altından yapılan taktikler işinize yaramayacaktır. Başkalarından gelen tartışmalar ve öfke olaylara yanlış şekilde yaklaştığınızı anlamanızı sağlayacak gibi sizin açınızdan da sinirlilik, öfke veya kıskançlığı artıracaktır. Ayrıca özellikle sessiz veya itaatkar bir tipseniz başkalarının size karşı kendilerini göstermeye çalışması da muhtemeldir. İster inisiyatifi ele alın, ister egonuza yönelik bir saldırıya tepki verin. Bu durum büyük olasılıkla en yakın ilişkilerinizde yaşanacaktır. Rekabet bir patronu, iş arkadaşını ya da sevgiliyi içermese bile bir erkeği kapsayabilir. Güneş-Mars karşıt transitinin neden olduğu herhangi bir tartışma veya çatışmayla başa çıkmanın anahtarı kesin arzularınız konusunda açık ve dürüst olmaktır. Bu havayı temizleyecek ve durumun tehlikeli bir seviyeye tırmanma olasılığını da azaltacaktır. Risk almaktan ve aceleci davranmaktan kaçının. Tartışmalar ortaya çıktığında bu sıcak enerjiyi güvenli bir şekilde ifade ettiğinizden emin olun. Cinsel aktivite, egzersiz, spor ve sıkı fiziksel çalışma bu enerjiyi yönlendirmenin ve vücudunuzda birikmesini önlemenin diğer yolları olacaktır. Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Uyarılma ve heyecan ihtiyacı sizi bağlamaya veya bir şey yapmaya zorlamaya çalışan herkese karşı isyan etmenize neden olabilir.
Bu sıcak rutinlerin veya görevlerin zamanı değildir. Çünkü yeni ve parlak olan her şey dikkatinizi kolayca dağıtacaktır. Tedirgin edici bir his ya da hemen köşede yeni bir şey beklentisi rahatlamanızı zorlaştırır. Heyecan verici hiçbir şey uyarılma ve dikkat dağıtma ihtiyacınızı karşılamıyorsa bunu arayabilirsiniz. Artan yaratıcılık ve özgünlük huzursuz enerjinizi güvenli bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olabilir. İçgüdüleriniz ve refleksleriniz güçlü ve hızlı olabilir ancak doğru olmayabilir. Özellikle yakın ilişkilerinizde önemli değişiklikler yapmaktan kaçının. Bağlılıkları sürdürmek zor olabilir. Yeni karşılaşmalar heyecan ihtiyacınızı karşılayabilir ancak hayatınızda büyük bir üzüntüye neden olabilir ve sevdiklerinizi incitebilir. Arkadaşlarınızda veya ailenizden ekstra sabır ve hassasiyet gerektiren duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. İçgüdüleriniz duygusal olarak zorlayıcı durumlardan kaçmak yönünde olacak ve öfkelenme eğilimi herhangi bir dramı tırmandırabilir. Akşam Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Evinizde kalmak, ev işleriyle ilgilenmek, dip köşe temizlik yapmak isteyebilirsiniz. Her şeyi düzenleme isteğinizin artacağı, ortaya bir ürün çıkartmak ve hizmet sunmak için uygun bir zaman. Çalışmanın zamanının geldiğini içinizdeki bir ses size hatırlatır. Dip bucak temizlik yapmanın, her şeyi düzenlemenin zamanı gelmiştir. İnsanlara yardımcı olmak, başını öne eğip didinmekten zevk alacağınız bir 2,5 gün sizi bekliyor. Ortaya bir ürün çıkartmak, hizmet sunmak için otomatikman harekete geçersiniz. Ay Başak Burcu'na geçtiğinde sağlıkla ilişkili çok eleştirici bir hava yaratabilir. Ancak gerekli olduğunu düşündüğünüz şekilde kendinizi iyileştirmek size bağlıdır. Bu kendi kendini iyileştirmedir ve işi siz yapmak zorundasınız, unutmayın. Duygusal olarak ayın Başak Burcu'ndan geçişi oldukça kritik ve bu zamanda kendi olumsuzluğunuzun sizi bunaltmasına izin vermemek önemli olacaktır. Ayrıca Başak'ta her zaman olduğu gibi bir mükemmellik arayışı vardır ve bu ay geçiş sırasında yeterince iyinin yeterince iyi olduğunu anlamanız gerekiyor. Artı tarafta Başak Ay sıkı çalışmayı ve gayreti ön plana çıkarır. Bu nedenle de özellikle çok fazla analiz gerektiren herhangi bir şeyde sıkı çalışma ve başarı için tipik olarak iyi bir ay geçişi olacaktır. Başak ayı ayrıca her iki dünyanın en iyisini elde etmek için hem kafa hem de kalp kullanılarak kararların alınabilmesini sağlayarak mantık ve içgüdülerin harmanlanmasına yardımcı olabilir diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.